Sevgili izleyenlerim merhabalar. Ben Yüksel Duymaz. Aydın Kuyucak ilçemizden sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum değerli dostlarım. Sizleri bugün iki dönüm bir arsa tanıtım yapıyorum. 2013 metrekare. Yerimiz bu köşe başı arkadaşlar. İçerisinde 3 araç olan yer. İçerisinde taş dökülmüş. Yanında imalathane var. Bu köşe başı olan yerimiz, arsamız arkadaşlar. Fiyatı uygun değerli izleyenlerim. Sizlere çok detaylı bilgi vereceğim bu arsamız hakkında. Güzel yatırımlık bir yer. Kuyucak ilçemizi giriş ve çıkış ana yol üzeri burası. Bölünmüş bir yol arkadaşlar. Burası Kuyucak ilçemiz. Çevre yolu ve yerleşim alanına sınır bir yerdeyiz arkadaşlar. Oğlum kamerayla sizleri şehir merkezini buradan gösteriyor. Hemen 150 metre önümüzde devlet hastanesi mevcut. Görmüş olduğumuz gibi burası bölünmüş yol. Bu köşe parsel arsamız arkadaşlar. Evet, bizce öncelikle cephelerine gezelim.
Arsamız arkadaşlar, bu beton yolu görüyoruz. Direkt arsamızın içerisinde. Bu alan boş alan arkadaşlar. Taşlar var. Kepçe var içerisinde, araçların olduğu yer arsamız. Cephesi bu şekilde devam ediyor değerli izleyenlerim. Biz arsamızın uç noktasına gidiyoruz. Evet değerli arkadaşlar, bu portakal ağacı sınır. Arkadaşlar portakal ağacı sınır. Cephesini hep birlikte, cephesini beraber öğreneceğiz. Her bir adımım 1 metre arkadaşlar. Sayıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 52 metre arkadaşlar da biz 50 metre diyelim. 50 metre ana yola cephe. Aynı zamanda diğer cephesine bakıyoruz arkadaşlar. Fiyatı gayet uygun. Arkadaşlar bu önümüzdeki demir direk sınırı. Biz uydudan baktık. Evet, arsamızın bir sınırı köşe. Bu demir direk sınır arkadaşlar. Hatta demir direğe 1-2 metrede geçiyor. Yerimiz burası arkadaşlar. Şimdi arsamızın içerisine girelim. Çevre görmüş olduğunuz gibi yerleşim alan içerisinde. Çevreden drone görüntülerimizi izlediniz. Alçak uçuşlu olarak net olarak gösteriyoruz. Hiç sağa sola saptırmadan Aynısını gösteriyoruz arkadaşlar. Mevlana Hazretleri ne demiş? Ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol arkadaşlar. Aynı şekilde tanıtım yapıyoruz. Bu arsa hakkında sizlere çok detaylı bilgi vereceğim. Değerli dostlarım. Yerimiz resmi olarak burayı güzel dinleyin arkadaşlar. Tarla. Ben arsa diyorum. Evet, arsa oluyor. Belediye buraya geçici süreç olarak 10 yıl süresine 10 yıl süreç olmak şartı ile depo ve imalathane izin veriyor. Ayrıca belediyemiz buraya 3 ay önce ve 4 ay önce bakanlığa arsaya dönüşmesi için bu bölgenin tamamıyla imar planını Ankara'daki bakanlıklara verdi arkadaşlar. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na. Burası arsaya döndü, dönüşmek üzere. Evet, bugün için vasfı tarla. Bir yıl kalmayacak. Burası ticari imarlı arsa arkadaşlar. Bir arsamızın önünde cadde geçiyor ise Türkiye Cumhuriyeti'nde dükkan, ticari imarlı dediğimiz dükkan, işletme herhangi bir kurabilirsiniz. Buranın ne olur arkadaşlar? Alt katları dükkan, üst katları daire. İsterseniz affedersiniz imalathane kurun. O sizin keyfinizi kalmış bir şey. Çok değerli bir yer arkadaşlar. Fiyatı oldukça uygun. Ekonomik fiyat. Sizleri mal sahibi ile, benim çok sevdiğim bir dostum burası. Mal sahibi ile sizi görüştüreceğim. Uygun bir fiyat yazacağım arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Ne anlattık? 2013 metrekare. Bu bölgelerde arsa olarak geçiyor. Ne dedik? 10 yıl geçici olarak belediye depo ve imalathane izni veriyor. Yapabiliyorsunuz. 10 yıl sonra kalkıp da yıkmıyor arkadaşlar. Bu çevremizdeki görünmüş olduğunuz yapılarda bu şekilde. Arkasında kalıcı olarak kalıyor. Elektrik, su veriyor arkadaşlar. Lakin bak bunu çok detaylı net bilgi veriyorum arkadaşlar sizlere. Kuyucak Belediyemiz Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na imara açılması için özellikle bu alanı çalışmasını yaptı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan imarı resmi olarak açılmasını bekliyoruz hep birlikte arkadaşlar. Şu anda burası bir daire fiyatı arkadaşlar. Buraya alan kişi, bizde bir laf vardır. Sırtı yerine yere gelmez. Evet, buraya alan kişinin sırtı yere gelmez. İyi bir para kazanır.
Açıkçası geleceğini, çoluğunu, çocuğunu, torunlarını, hayatını ekonomi olarak erken kurtarabilecek bir yer arkadaşlar burası. Köşe parsel. Tapumuzda hisse yok. Tek tapu arkadaşlar. Haciz, ipotek hiçbir şey yok. Tertemiz tapu. Bu şekilde yerimizi teslim alabileceksiniz değerli izleyenlerim. Evet değerli arkadaşlar, değerli izleyenlerim, kıymetli abonelerim, beni uzun zamandır takip ediyorsunuz. Ben Yörükoğlu Yüksel Duymaz olarak biz böyle yerlere görmeden çok kapra alıyoruz. Hatta biraz önce tapudan geldim İstanbullu bir kardeşimden. Yeri görmeden, beni de görmeden çok özür diliyorum. Ciddi bir kapra attı. Bugün öğleden önce tapusunu devir teslim yaptım. Helalleşerek de ayrıldım. Biz bu şekilde satışlarımızı devam ediyoruz. Onun için dünya yüzünde ben kimsenin kul hakkı istemiyoruz. Eğitimimizle anadan, babadan, hocalarımızdan bu şekilde aldık. Sizleri Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifle kapatmak istiyorum videomu. İnsanların en hayırlısı birbirine faydalı olandır. Resul-i Ekrem'imizin hadis-i şerifleri arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Haklarınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Lütfen değerli dostlarım kanalımıza abone olun. Abone olduğunuz süreç içerisinde Aydın bölgemizde en yeni videolar sizin önünüze çıkacaktır. Abonelik para falan gerekmiyor. Herhangi bir resmi problemleri hiçbir yerde yoktur. Bunda rahat olunuz. Sizleri seviyoruz, sayıyoruz. Oğlum Mehmet'le beraber Aydın'dan en derin sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Bu arabada <laughs> oğlumun arabası, işi sevsin saysın diye bunu da sıfır aldım oğluma. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın değerli dostlarım. Allah'a emanet olun.